Bir anda gürültü koptu. Biz dedik deprem mi oluyor?
Altı boşaldıkça devrilecek. Bu sefer bana gelecek.
Çok gürültü koptu yani bildiğin gibi değil yani.
Toprak yağmurla birlikte yumuşadı, yer yerinden oynadı, sonra ortaya işte bu tablo çıktı.
İşte o korkunç manzarayı an itibariyle görüntülüyoruz. Birkaç gün önce burası büyük bir gürültüyle çöktü ve yarıldı. Yer yarıldı deyim yerindeyse ve civardaki bütün evlerde son derece risk altında. Özellikle alt katlarda yaşayanlar gerçekten de nefes alamayacak duruma geldi. Burada ölüm tehlikesi var mı?
Var. Hem de felaket var.
Neden?
Çünkü toprak kayıyor, yağmur, çamur, lağım akıyor.
Burası İstanbul Şişli'deki Kuştepe Mahallesi. İki apartman arasında oluşan bu derin çatlak yüzünden bina sakinleri diken üstünde.
Burası Rabia Hanım'ın mutfağı. Daha doğrusu mutfağıydı. Çünkü öyle bir hale gelmiş ki şu anda tanınmayacak halde. Burada duvar vardı. Korkunç bir gürültüyle çöktü. Burada cam vardı. Korkunç bir gürültüyle patladı ve görüntü işte bu hale geldi. Şu anda da burada yaşamaya devam ediyorlar ve çok ciddi ölüm riski altındalar.
Bir anda gürültü koptu. Biz dedik deprem mi oluyor? Kaçtık bir baktık komple arkası gitti yani. Biz de şok olduk.
Burası da alt kattaki dairenin mutfağı ve görüyorsunuz parçalardan, taşlardan dolayı tamamen sıfır olarak kapanmış. Gerçekten de akıl alacak bir görüntü değil. Buradaki insanlar ne dışarı çıkabiliyor, ne nefes alabiliyor, ne de gökyüzünü görebiliyor. Ve buradaki tehlike her geçen gün daha da artmaya devam ediyor.
Ben içeri girdim, bir baktım ağlamaya başladım ben zaten.
Neden?
Psikolojim çok bozuldu Evet.
Görüntüyü görünce mi?
Her gün korkuyla uykuya dalan mahalleli bir an önce tedbir alınmasını istiyor.
Belediyeye ilettiniz mi?
İlettim.
Ne diyorlar?
Bakacağız, geldiler, baktılar, gittiler. Başka bir şey yapmadılar. Haber de vermediler.